Evet arkadaşlar, İnternette sürekli karşımıza çıkıyordu. novaro.com. Ondan sonra Mutfak Dünyası mı ne? O yaptı tanıtımını. Ve ondan sonra birçok, hemen zaten biliyorsunuz, bir şey önünüze düşmeyiversin. Düştü mü diğer hepsi takır takır geliyor. Sizler için kendimizi feda ettik, aldık. Bakalım gerçek mi sahte mi? İlk başta ürün gelecek mi gelmeyecek mi korkusu yaşadık. Ama en azından <laughs> ürün geldi. Oo, güzel de bir ambalajın içine koymuşlar yani gerçekten.
Geçene kadar ses yapma.
Nasıl açılıyor bak, şu an heyecanlandım. Oo, güzel bir paketleme gerçekten. Yanlardan yırtılıyor mu? Yani müthiş bir şişme. Müthiş bir şişme. Kutunun içine koyulmuş. Yurt dışı ürünü. Ve novaro.com'dan ürünümüz geldi. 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 Aa, evet. Evet, harika. Arkadaşlar ürün geldi. En azından ürün geldi. Sahte değilmiş. Dolandırıcı değilmiş. İkisini de siyah yollamışsınız. Yani bari ayıp olmasın diye birini farklı renk gönderebilirdiniz. Evet, şimdilik deneyeceğiz ve deneyince de tekrar size video atarız.